Seçilmiş olan Allah senin için ilahi bir bağlantı ayarlıyor. Cennet tarafından bir sonraki dönemini açmak için özel olarak seçilmiş bir kişi. Bu karşılaşma tesadüfi değil, kaderin için onun mükemmel zamanlamasının kutsal bir işareti. Kur'an bize Allah'ın kalpleri bir sebeple bir araya getirdiğini hatırlatır ve İsa ulaşması gerekenlere gönderildiğinden bahsetti. Bu, her gecikmenin bir hazırlık olduğu doğaüstü bir uyum dönemi ve şimdi cennet yolculuğunu sonsuza dek değiştirecek bir bağlantıyı serbest bırakıyor. Umudun yükselsin çünkü deneyimlemek üzere olduğun şeyin tasarımcısı Allah'ın kendisidir. Buraya tesadüfen gelmedin. Seçilmiş olan seni buraya YouTube algoritması getirmedi. Allah getirdi. Neyi beklediğini ve bu onaya neden şimdi ihtiyacın olduğunu biliyor. Benimle kal, bu senin için. Bu mesajın sonunda Allah'ın hayatına gönderdiği ilahi bağlantıyı, tam da bu dönemde çıkışın için belirlenmiş bir bağlantıyı tam olarak nasıl tanıyacağını ve alacağını anlayacaksın. İzlemeye devam et. Çünkü son vahiy en güçlüsü ve ruhunda o çekişi hissediyorsan bu senin için demekti. Eğer bunu şu an duyuyorsan bu cennetin hayatında olağanüstü bir şeyi hizaladığı içindir. Dua ettiğin şey gecikmedi, devam ediyor. Bu sadece bir zihniyet değişimi değil. Bu ilahi bir uyanış ve Allah'ın senin için hazırladığı her şeye girmek üzeresin. Buradasın çünkü ruhun hazır. Dönüşüm için, amaç için açsın ve bu mesaj sende güçlü bir şeyi harekete geçirmek için gönderildi. Dalmadan önce ilk adımı şimdi at. Evet Rabbim hazırım demek için şimdi beğen butonuna dokun ve o tek eylemle başkalarına ışık, hakikat ve umut yaymanın bir parçası olursun. Abone ol ve tam da senin için ruhani mesajlarla çıkışların serbest bırakıldığı, hayatların restore edildiği ve imanın her gün yükseldiği ilahi bir atmosfere adım at. iki yüz yirmi iki yorumu yaparak şöyle de, cennetle aynı fikirdeyim. Allah'ın zamanlamasıyla hizalandım ve bir sonraki adımım için hazırım. Bugün ne için duaya ihtiyacın olduğunu yorumlarda paylaş. Sonra onların isteğine iman ve sevgiyle yanıt vererek başkasına bir lütuf ol. Birlikte güçlü bir şey inşa ediyoruz. İmanla kök salmış, birbirini yücelten ve Allah'ın vaatleri üzerinde duran bir topluluk. Duanı paylaşırken bu topluluktaki ellerin ve kalplerin onu yücelttiğini bil ve başkası için dua ettiğinde bereketler sana geri dönecek. Tam şu an senin onların duasına ihtiyacın olduğu kadar bir başkasının da senin duana ihtiyacı var. Bu iman zincirine katıl ve birbirimizi yüceltelim. Allah seni buraya seçilmişleri arasına yerleştirdi. Manevi evine hoş geldin. Bu görevi desteklemek için çağrıldığını hissediyorsan kanal üyesi olmayı düşün. Yardımınız Allah'ın sözünü en çok ihtiyacı olanlara yaymaya devam etmemizi sağlıyor. Bağlantı açıklamada. Seçilmiş olan, bir an dur. Sana kaderinin rastgele gelişmediğini söylesem ne olurdu? Ya evren sadece kozmik kazaların bir koleksiyonu değil de her ipliğin ilahi bir randevuyu temsil ettiği titizlikle dokunmuş bir halıysa? En derin hayal kırıklıklarının, yalnızlığın yankılanan sessizliğinin ve kendini tamamen görünmez veya unutulmuş hissettiğin sayısız günün ardında bir usta dokumacı tezgahı özenle hazırlıyor, lütuf ve zamanlama ipliklerini çekiyor. Hepsi de yolun hakkında bildiğini sandığın her şeyi kökten değiştirecek bir karşılaşma düzenlemek için. Çoğu insan hayat yolculuğuna çıkışlar özleyerek devam eder, ancak bu dönüm noktalarının nadiren tek başına geldiği derin gerçeğini fark edemezler. Nadiren eterik bulutlar veya gökyüzünden gürleyen sesler olarak inerler. Bunun yerine genellikle somut ve gerçek, et ve kemiğe bürünmüş olarak belirirler, ilahi bir bağlantı olarak tezahür ederler, cennet tarafından doğrudan gönderilmiş belirli bir birey veya bir grup birey olarak. Amaçları sadece geçici rahatlık veya teselli sunmak değil, ilahi olarak atanmış bir katalizör, bir sonraki döneminin kapılarını açmak için tasarlanmış bir anahtar olarak hizmet etmektir. Onlar Allah'ın zamanında müdahalesinin insanlaşmış halidir. Seni yüksek çağrınla hizalamak, şiddetle dua ettiğin çıkışlara doğru ilerletmek için seçilmiş ve gönderilmişlerdir. Bu sadece bir arkadaş veya yardımcı bulmakla ilgili değil, bu kaderini şekillendiren, ilerlemen için ruhani bir yetki taşıyan bir ahit bağlantısıyla karşılaşmakla ilgili. Onları yaşayan dualar, kalbinin en derin feryatlarına yürüyen cevaplar olarak düşün. Görüyorsun, bu kadar çok kişinin aynı mücadele ve kalıplar etrafında sıkışıp kalmasının nedeni, Allah'ın dramatik bir şimşek, gürleyen bir vahiy veya göklerde ateşli yazıyla yazılmış doğaüstü bir işaret göndermesini beklemeleridir. Allah elbette bu tür muhteşem şekillerde hareket edebilir ve eder de, ancak genellikle gözden kaçan çoğu insanın olağanüstü beklentileri arasında fark edemediği derin mucizeler Allah'ın titizlikle gönderdiği insanlardır. Onlar sessiz cevaplar, beklenmedik karşılaşmalar, olağanüstü ilahi bir görev taşıyan sıradan görünen bireylerdir. Kapıların açılması, yolların temizlenmesi, fırsatların tezahür etmesi için Tüm gücünle dua edebilirsin ancak çoğu zaman Allah o kapalı kapıların anahtarını görünmez bir el aracılığıyla değil, somut bir insan aracılığıyla teslim etmeyi seçer. Bu, hem Kur'an hem de İncil'in kutsal anlatılarında dokunmuş tekrarlayan bir desendir. Allah'ın insanlık aracılığıyla çalışma yönteminin bir kanıtıdır. Yusuf, Joseph kıssasını düşün. Karanlık, ıssız bir zindanda haksız yere suçlanmış ve unutulmuş oturduğunda çıkışı hücresine doğrudan bir meleksel müdahaleyle gelmedi. Aksine basit ama son derece önemli bir biçimde bir mahkum arkadaşıyla, baş kahyayla yapılan bir sohbet şeklinde geldi. Yusuf'un rüya yorumlama yeteneğinden doğan bu sıradan görünen karşılaşma, onu zindanın derinliklerindeki umutsuzluktan, Firavun'un sarayındaki gücün zirvesine, yöneticinin kendisinden sonraki en yüksek mevkiye nihayetinde götüren ince iplik oldu. Bağlantı insaniydi ama düzenleme tamamen ilahiydi. Benzer şekilde en genç ve en az saygı duyulan Davut, kendi ailesi ve toplumu tarafından göz ardı edilerek ıssız tarlalarda koyun otlatarak isimsiz bir şekilde çalıştı. Meshedilmesi, kraliyet kaderi bulutlardan cisimsiz bir sesle teslim edilmedi. Hayır, sadece sözler değil, kutsal yağ taşıyan bir peygamber olan Samuel'in gelişini gerektirdi. Mesh, somut, ilahi bir bağlantı aracılığıyla aktı. Davut'u kraliyet rolüne kutsayan Samuel'in dokunuşu, Samuel'in peygamberlik emriydi. Ve Meryem'in, Mary, son derece samimi ve dünyayı değiştiren ziyaretini unutmayalım. Başmelek Cibril, Gabriel ile karşılaşması sadece bir duyuru değildi. İnsanlığın şimdiye kadar bildiği en şaşırtıcı mucizeyi, İsa'nın doğumunu, insan hayal gücünü ve beklentisini paramparça eden o kadar anıtsal bir mucizeyi harekete geçiren ilahi bir bağlantıydı. Cibril ilahi elçiydi, Allah'ın imkansız vaadini ilettiği insansı biçimdi. Dahası Musa'yı düşün. Allah onun aracılığıyla çalışmayı seçti, ancak Musa bunaldığında Allah kardeşi Harun'u onun sesi ve desteği olması için gönderdi. Çıkış dört on dört dört on altı. Ortaklıkları bir ulusun kurtuluşu için temel bir ilahi bağlantıydı. İlyas, umutsuzluk anında bir melek tarafından hizmet gördü, ancak peygamberlik cübbesi ilahi bir atamayla seçilmiş ve hazırlanmış bir halef olan Elişa'ya geçti. İsa'nın kendisi tamamen ilahi olmasına rağmen on iki öğrenciyi ve sonra yetmiş kişiyi seçti, onları ikili gruplar halinde gönderdi. Luka on bir, hizmette ortaklığın ve ilahi bağlantının gücünü vurgulayarak. Bu karşılaşmalar rastgele değildi. Titizlikle planlanmış, tam zamanlı ve son derece amaçlıydı. Ve seçilmiş olan bu gerçeğin ruhunda derinlemesine yankılanmasına izin ver.
Allah'ın şu anda senin için düzenlediği bağlantı, kaderin için daha az kasıtlı, daha az önemli ve daha az belirleyici değildir. İşte dokunaklı, çoğu zaman acı veren gerçek, seçilmiş olan, o kadar çok yetenekli, çağrılmış ve aç ruhun ilahi uyumun kritik anını kaçırmasının asıl nedeni, bu cennetten gönderilmiş karşılaşmaları istemeden sadece tesadüflerle karıştırmaları, onları Allah'ın kasıtlı eli yerine şansın ürünleri olarak görmezden gelmeleridir. Ya da belki daha da trajik olanı, kendilerini diskalifiye ederler, güvensizliğin sinsi fısıltılarına ve korkunun felç edici pençesine böyle bir lütfa layık veya hazırlıksız olduklarına ikna etmelerine izin verirler. Geçmiş ihanetlerin derin, iyileşmemiş yaralarının, kırık güvenin izlerinin ve hayal kırıklıklarının yankılarının kalplerinin etrafına geçilmez kaleler inşa etmesine izin vererek, Allah'ın bu yeni dönemde onlara özenle gönderdiği insanları tanımalarını ve almalarını etkin bir şekilde engellerler. Sanki bir hayat pınarı mevcutken ona giden yol çok göz korkutucu geldiği için veya su dünün acı yudumlarına çok benzediği için susuz kalmayı seçmek gibidir. Kendini duvarlarla çevrili, duygusal olarak korumalı veya ruhsal olarak geri çekilmiş bulduysan, bu genellikle Allah'ın yardım göndermeyi bıraktığı veya onun lütfunun tükendiği için değildir. Hayır, çok daha büyük bir olasılıkla kendi kalbin daha fazla hayal kırıklığı veya acıdan korunmak için çaresiz bir girişimle saklanmaya çekildi, gelecekteki incinmelere karşı tuğla tuğla, özenle ayrıntılı duvarlar inşa etti. Bu koruyucu mekanizma anlaşılabilir olsa da maalesef Allah'ın durumlarına yansıtmaya çalıştığı ışığı ve hayatı da engeller. Ama şu özgürleştirici gerçeği duy, seçilmiş olan. Yardım sadece yolda değil, çoğu zaman hayal ettiğinden daha yakın, zaten çevrende dolaşıyor, gözlerinin ve kalbinin onu tanımasını bekliyor. Dua ettiğin çıkışın ta kendisi, ruhundaki o sürekli acının cevabı, en iddiasız, hatta sıradan bir kılıkta ortaya çıkabilir. Neredeyse atlayacağın bir networking etkinliğinde beklenmedik bir tanışma, yıllardır aklına gelmeyen eski bir tanıdıktan rastgele bir mesaj, bir kafede ruhunun dile getirilmemiş sorularını ifade ediyor gibi görünen bir yabancıyla şans eseri bir karşılaşma veya hatta daha önce hiç düşünmediğin birine ulaşmak için ani, açıklanamaz bir dürtü gibi görünebilir. Düşmanın en büyük taktiği seni Allah'ın sıradan olandaki ince ama güçlü hareketlerine karşı kör etmektir. İlahi müdahalenin her zaman muhteşem ve açık olması gerektiğine inanmanı ister Böylece gözlerinin önünde günlük etkileşimler olarak gizlenmiş sessiz mucizeleri gözden kaçırırsın. Dünün gölgelerinin, bugünün ilahi randevularının şafak ışığını örtmesine izin verme. Yüzeyin ötesini görme, tekrar güvenme ve kalbinin ne kadar dikkatli olursa olsun açma isteğin, cennetin bu kutsal bağlantılar aracılığıyla senin için kaderine yazdığı inanılmaz bereketleri almanın ilk adımıdır. Peki o zaman bu kendi kendine dayatılan engelleri nasıl ortadan kaldırır ve Allah'ın senin için düzenlediği kader değiştirici bağlantıları tanıdığından ve aldığından emin olarak bu derin ilahi uyuma bilinçli olarak nasıl adım atarsın? Hadi bunu çıkışın için bir temel atarak pratik, ruhun önderliğinde adım adım uygulayalım. Birincisi, kalbini yeniden olasılıklara aç. Bu yüzeysel bir jest değil, derin, içsel bir şifa ve teslimiyet çalışmasıdır. Bu, geçmiş acıların ruhunun etrafına inşa ettiği duygusal duvarları kasıtlı olarak yıkmayı seçmek anlamına gelir. Üstün bir kayıp ve Moab'daki tanıdık rahatlığa çekilme cazibesine rağmen Naomi'yi bilinmeyen Yahuda diyarına cesurca takip etmeyi seçen Rut gibi, Rut bir on altı, derin üzüntüden sonra bile yeni bir yaşamın, yeni bir amacın ve yeni ilişkilerin mümkün olduğuna inanmaya cesaret etti. Sen de Allah'ın sonsuz bilgeliği ve sınırsız sevgisiyle hayatının akışını tamamen değiştirmek, seni imkansız saydığın bir bereket ve neşe dönemine sokmak için yeni, beklenmedik birini kullanabileceğine bilinçli olarak cesaret etmelisin. Bu kör bir iyimserlik değil, köklü bir imanla ilgili, geçmiş deneyimlerin aksini gösterse bile Allah'ın hala iyi, hala aktif ve hala senin gelişmene yatırım yaptığına dair bir iman. Kalbini seni incitenleri affederek, seni bağlayan acılığı serbest bırakarak ve beklenmedik kaynaklardan iyi şeyler almaya hazır olduğunu ilan ederek aç. İkincisi, feraset için bilinçli olarak dua et. Sesler, etkiler ve bağlantılarla dolu bir dünyada hepsi senin en yüksek hayrın için ilahi olarak atanmış değildir. İlahi bağlantılar nicelikle, geniş bir tanıdık ağı biriktirmekle ilgili değildir, derinden nitelikle ilgilidirler. Allah tarafından tam olarak gönderilmiş, onun meshedilmesini ve hayatın için amacını taşıyan tek bir kişi, iyi niyetli ama atanmamış bir kalabalıktan daha önemli, kalıcı bir etki bırakabilir. Kral Süleyman'ı hatırla, Allah ona ne dilediğini sorduğunda sınırsız zenginlik, askeri güç veya uzun bir ömür için dua etmedi. Bunun yerine anlayan bir kalp için, Allah'ın halkını yönetmek için bilgelik için dua etti. Bir Krallar üç nokta dokuz. Allah sadece ona eşsiz bilgelik bahşetmekle kalmadı. Aynı zamanda belirlenmiş zamanda ona stratejik ittifaklar, muazzam etkiye sahip insanlar ve uzak diyarlardan liderler, Saba Melikesi gibi gönderdi. Bunlar rastgele karşılaşmalar değildi. Feraset için yaptığı duanın doğrudan sonuçlarıydı. Bu nedenle Ruhül Kudüs'ten ruhsal duyularını keskinleştirmesini, sana yüzeyselin ötesini görecek gözler ve gürültünün ötesini duyacak kulaklar vermesini isteyerek özel olarak dua et. Allah'tan yoluna koyduğu insanların gerçek doğasını ve ilahi görevini açığa çıkarmasını iste. Geçici tanıdıklarla derin kader bağlantılarını ayırt et. Üçüncüsü, eski acıya kök salmış şüpheyi bırak. Bu, özgürlüğe ve alıcılığa doğru kritik bir adımdır. Geçmiş ihanetlerin acısı, kırılmış güven, kalbinin etrafında şüpheyle dolu koruyucu bir kabuk oluşturarak derin yaralar bırakabilir. Temkinli olmak akıllıca olsa da kronik şüphe çıkışa engel olur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi halkından büyük zulüm ve ihanetle karşılaşmasına rağmen kalpleri hakikate döndüğünde bazen eski düşmanlarıyla bile ittifaklar ve dostluklar kurmada olağanüstü bilgelik ve direnç gösterdi. Dünün yaralarının yarının olasılıklarını belirlemesine izin vermedi. Kaderin ferasetli gözleriyle baktı, Allah'ın kalpleri değiştirebileceğini ve onun daha büyük planı için beklenmedik araçlar kullanabileceğini anladı. Eski acın sadece seni geçmişte hapsetmeye yarar. Allah'ın gönderdiği yeni bağlantıları kucaklamak için aktif olarak affetmeyi, acılığı serbest bırakmayı ve Allah'ın elinin her yeni karşılaşma üzerinde egemen olduğuna güvenmeyi seçmelisin. Bu safdillik değil, Allah'ın nihai koruyucun ve rehberin olduğuna güvenen radikal bir iman eylemidir. İnsanlar başarısız olsa bile. Dördüncüsü, ruhun yönlendirmelerine itaat et. İlahi bağlantılar genellikle yanıp sönen ışıklarla değil, ruhunda sessiz, ısrarlı bir dürtüyle, nazik bir yönlendirmeyle gelir. Bazen Allah kalbine birine ulaşmayı, görünüşte rastgele bir mesaj göndermeyi, aksi takdirde reddedebileceğin bir daveti kabul etmeyi veya belirli bir zamanda, belirli bir yerde ortaya çıkmayı ilham eder. Elçilerin İşleri kitabındaki Hananya'yı düşün. Allah onu inananlara şiddetle zulmeden biri olarak bilinen Saul'u ziyaret etmeye çağırdığında şüphesiz korktu, hatta direndi. Elçilerin İşleri dokuz on on altı.
Yine de Hananya korku yerine itaati seçti. Endişesine rağmen imanla attığı o tek adım, Saul'un kaderini serbest bıraktı, onu bir zulmediciden en büyük elçi Pavlus'a dönüştürdü. İtaatin küçük, rahatsız edici dürtülerde bile bu ilahi bağlantıların tam olarak tezahür etmesi için kapıyı açan anahtardır. Bu içsel yönlendirmeleri sadece düşünceler olarak reddetme. Onlar genellikle ruhun sesidir. Seni ilahi randevuna doğru yönlendirir. Beşincisi, her karşılaşmayı onurlandır. Bu ilke bakış açısında derin bir değişim gerektirir. Karşılaştığın her insan, sosyal statüsü, algılanan önemi veya mevcut koşulları ne olursa olsun, hayatında ilahi bir amaç taşıma potansiyeline sahiptir veya senin onların hayatında o amaç olma potansiyeline. İsa kuyunun başında Samiriyeli kadınla karşılaştığında Yuhanna dört yedi yirmi altı, toplumsal normlar, Yahudi bir adam olan onun, şaibeli bir geçmişi olan Samiriyeli bir kadınla konuşmaması gerektiğini emrediyordu. Yine de İsa onun statüsünü, geçmişini veya algılanan değersizliğini göz ardı etmedi. Onun derin ruhsal ihtiyacını gördü, insanlığını onurlandırdı ve susamış ruhuna yaşayan su döktü. Bu görünüşte kısa ve iddiasız etkileşim sadece onun hayatını değil, onun tanıklığı aracılığıyla bütün bir köyü değiştirdi. Karşılaştıklarını asla küçümseme, en uçucu veya görünüşte önemsiz etkileşimler bile kaderini belirleyici olabilir. Bir sonraki adımın için gizli bir plan, bir bilgelik sözü veya beklenmedik bir fırsat taşıyabilir. Her yeni insana açık bir zihinle ve saygı ruhuyla yaklaş. Çünkü ne zaman bir meleği bilmeden ağırladığını veya Allah'ın bulmacanın hayati bir parçasını bir yabancının eline gizlediğini asla bilemezsin. Altıncısı, alçak gönüllülükte kök salmış kal. Gurur, kendine yeterlilik ve ihtiyacı kabul etme isteksizliği, ilahi bağlantılara karşı itici güçler olarak işlev görür. Gerçek alçak gönüllülük, açıklık ve öğrenmeye açıklık atmosferinde gelişirler. Tüm cevaplara sahip olduğumuza veya yardıma ihtiyacımız olmadığına inandığımızda, kendimizi Allah'ın seçilmiş destek ve ilerleme kanallarına etkin bir şekilde kapatırız. Yusuf'un yolculuğunu tekrar düşün. En zorlu koşullarda bile kölelik, haksız yere hapsedilme ve yardım ettiği kişiler tarafından unutulma, alçak gönüllülüğü bozulmadan kaldı. Allah'a karşı isyan etmedi veya anında kurtuluş talep etmedi. Bunun yerine bulunduğu yerde sadakatle hizmet etti, rüyaları Allah'ı bilgelik kaynağı olarak alçak gönüllü bir şekilde kabul ederek yorumladı ve önüne konulan süreçlere boyun eğdi. Bu derin alçak gönüllülük ona sadece zindan müdürüyle değil, sonunda kralın kendisiyle de iyilik kazandırdı, herhangi bir siyasi manevra veya kişisel tanıtımın ayarlayabileceğinden çok daha büyük kapılar açtı. Tekvin otuz dokuz kırk bir. Alçak gönüllülük zayıflık değildir. Alıcı olmanı, öğrenmeni, büyümeni ve Allah'ın senin için niyet ettiği şeyleri başkalarından almanı sağlayan ruhsal güçtür. Başkalarındaki potansiyel gururu silahsızlandırır ve samimi, ruhun önderliğindeki ilişkilerin gelişmesi için davetkar bir alan yaratır. Yedincisi, başkalarını önce kutsamaya istekli ol. Bu derin bir ruhsal yasadır. Çoğu zaman ihtiyacın olan şey, başkasının aldığı kanal olduğunda serbest bırakılır. Bazen seçilmiş olan, senin için ilahi bir bağlantının gelmesini beklemiyorsun. Aksine Allah'ın başkası için hazırladığı ilahi bağlantı sensin ve bu hizmet rolüne adım attığında yeteneklerini, zamanını, bilgeliğini veya kaynaklarını başka bir insanın hayatına döktüğünde kendi çıkışın paradoksal olarak serbest bırakılır. Bu, ilişkilerde ekme ve biçme ilahi ilkesidir. Akıl almaz kayıp ve acı çeken Eyüp'ü düşün. Yine de denemelerinin doruk noktasında arkadaşları için dua edene kadar Allah onu eski haline getirmedi. Eyüp kırk iki on. Çevresindekiler, özellikle onu yanlış anlayan ve hatta haksız yere suçlayanlar için aracılık etme eyleminde Allah Eyüp'e kaybettiğinin iki katını geri verdi. Bu, özverili vermenin özgürleştirici ve çarpan gücünün güçlü bir kanıtıdır. Hizmet etmek, teşvik etmek, mentorluk yapmak veya sadece başkaları için orada olmak için fırsatlar ara. Bir lütuf haline geldikçe kendi hayatına bereketlerin taşmasını almaya konumlanırsın. Çoğu zaman kendilerine yatırım yaptığın kişiler aracılığıyla veya açık, verici kalbin nedeniyle Allah'ın gönderdiği yeni bağlantılar aracılığıyla. Bu özverili duruş, seni vermekten zevk alan ve sevgisinin ve ışığının kapları olmaya istekli olanlara cömertçe veren Allah'ın kalbiyle hizalar. SEÇİLMİŞ OLAN, bu son vahyin ruhunda derinlere demir atmasına izin ver. Cennetin senin için titizlikle hazırladığı ilahi randevu, bir sonraki büyük dönemin için katalizör, şans eseri gelmiyor, ne de rastgele bir olay değil. Evrenin ulu mimarı Allah, hayatının kuşkusuz bir daha asla aynı olmayacağı kadar kaderinle derinden bağlantılı, böylesine hayati bir buluşma için her detayı aktif olarak düzenliyor, ayarlıyor ve hizalıyor. Başlangıçta sıradan görünebilir, basit bir sohbet, yeni bir meslektaş, bir toplantıda şans eseri bir tanışma. Ancak o görünüşteki sıradanlığın içinde derinlemesine kutsal bir şey yatar.
Peygamberliğin ağırlığını, kaderin meshedilmesini ve seni amacına doğru ilerletme gücünü taşır. Bu yeni başlangıcın eşiğinden geri çekilme. Eski korkunun kalıcı yankılarının, geçmiş hayal kırıklıklarının hayaletinin veya yalnızlığın baştan çıkarıcı rahatlığının seni bu kutsal uyuma adım atmaktan alıkoymasına izin verme. Allah aktif olarak birini gönderiyor, bu adımlarını yönlendirecek bilge bir mentor, yüklerini paylaşacak ve sevinçlerini çoğaltacak sadık bir partner, çağrını destekleyecek gerçek bir arkadaş veya belki de tam sana özel bir söz veya fırsat taşıyan, rastgele görünen bir yabancı olabilir. Onların varlığı, gizlice fısıldadığın duaların, ruhunun derinliklerinde taşıdığın özlemlerin, hatta belki de vazgeçtiğin duaların somut cevabıdır. Bu sadece bir buluşmadan daha fazlası. Bu senin üst oda bağlantın, ilahi olarak atanmış ahit ilişkin. Kalpler Allah'ın kusursuz iradesine tam bir itaat ve teslimiyetle hizalandığında durdurulamaz bir ruhsal güç açığa çıkar. Nesilleri sarsacak, şu anda algılayabileceğinden öte alemleri etkileyecek kadar güçlü bir güç. Onun adıyla toplanan iki veya daha fazlasının gücüdür, onun yeryüzündeki krallık amaçları için bir güç çarpanıdır. Bu gece gün sona ererken ve dinlenmeye hazırlanırken bilinçli, iman dolu bir beyanda bulunmanı istiyorum. Dik dur, yüksek sesle söyle, kelimelerin ruhundan yankılanmasına izin ver. Allah'ım, hayatım üzerindeki egemen elini kabul ediyorum. Kalbimi, zihnimi ve ruhumu yoluma gönderdiğin ilahi bağlantılar için hazırlıyorum. Tüm eski şüphelerden, tüm kalıntı korkudan, tüm geçmiş acılardan ve beni yalnızlıkta tutan her engelden bilinçli ve tamamen vazgeçiyorum. Kendimi benim için özel olarak belirlediğin kutsal bağlantılar aracılığıyla bu yeni çıkış ve amaç dönemine adım atmaya hazır, tüm kalbimle hazır ilan ediyorum. Ruhsal gözlerim sıradanın ötesini görmek için açık olsun. Kalbim sesini ve seçtiğin kapları ayırt etmek için ayarlanmış olsun ve tüm hayatım kusursuz ve mucizevi zamanlamanla mükemmel bir şekilde hizalansın. Amin. Bu sadece bir dua değil. Düşmanın yalnızlık taktiklerine karşı ruhsal bir savaş eylemi ve Allah'ın kusursuz planını harekete geçiren güçlü bir iman ilanıdır. Şimdi iman topluluğumuzun bir parçası olmadan ayrılma. Hayatının ilahi bir bağlantı için dua ettiğin bir alanını aşağıya yorumla. Bu arkadaşlık, amaç, mentorluk veya çıkış olabilir ve başkasının yorumuna yanıt vererek onları yücelt. İman imanla buluştuğunda mucizeler olur. Bu mesaj içinde bir şeyleri harekete geçirdiyse kendine saklama. İleriye paylaş Dünyandaki birinin cennetin onlar için de hareket ettiğini hatırlamaya ihtiyacı var. Abone olmayı unutma, böylece bir daha asla bir teşvik sözünü kaçırmazsın. Ve bu hareketin büyümesine yardımcı olmak için bir tohum ekmeye yöneltildiğini hissedersen süper teşekkürler bırakabilirsin. Boyutu ne olursa olsun her hediye başkasının mucizesinin bir parçası olur. Seçilmiş olan olduğun için teşekkür ederiz. Cennetin zamanlaması mükemmel ve ilahi bağlantın yolda.